Tebes'in yanında Ivory'mizi de atayım. Bu değilmiş, buymuş. Bu da değilmiş. Ne oluyor lan? Tamam, finished ya. Yapacağım, bekleyin. Ne yapalım, ne yapsın? Masayı yap bakalım. Bu burada şey vursun, onu vuracaklar biliyorum. Ben senin sınırına girmem, merak etme. Sonra kavgalı oluyorsun, sinirleniyorum. Önümü açtı zaten, eyvallah. Keşfedeyim de. Burada bir şey yok zaten. Şu kenardan da gidemeyiz. Akdeniz bura. Şu karşılar Mersin işte yani, anladığınız üzere. Mersin, Antalya. Yuh, o neydi? Wine. Daha yukarı gidemiyor muyuz lan? Niye gidemiyoruz? Orada ülkeler var. Memphis bitti. Yürüyerek ekti. Barakistan. Ulan hiçbir şey yapamıyor muyuz? Hiçbir şey yapamıyorsak bir settler yap. Ülke daha da mutsuz olsun. Değil mi? Nereye settler kursak ki? Stratejik şeyleri açsak aslında iyiydi ya. Demir. Aa, demirler gözükmeye başladı artık. Demir memir var mı ya yakında? Silver, silver, silver. 6 tane demir. Çok güzel. Bir tane de balina varmış burada. Gidebiliriz. Burada ne var? Taş. Ne var? 6 tane demir. Ne var? 6 tane demir. Ne var? 6 tane demir. Bak burası güzelmiş. Tam şuraya kursak ama çok aç kalır millet ya. Çöl burası. Şu an hiç demirimiz yok. Taş, her yer taş. 2 tane demir. Şuraya ülke kurabilirim. Yine taş var. Bu ne? Silver, silver. 2 tane demir. Bu ne? Taş, demir. Ancient Race. Bir yere kuracağız bu göçmeni. Bilmiyorum nereye artık. Hafif hafif keşfediyoruz da denizin ortasında şey var lan. Bunu yapamıyoruz. Buna giderim ben. 3 tur. Çok güzel. Şu ekonomi varken bir yol yapalım şuraya. Bir döşeyelim. Tire targets nearby. Tire mı? Ha, şuraya şey kurmuşlar. Gidip halledelim. Gidip halledelim. Ugarit. You have met Ugarit. Washukani.
<clears throat> Yola doğru modu. Buraya. Yap bakalım. Sonraki tur. Param yok benim. Ulan hayır. Hayır, dur dur. Alacaklar. Dur dur dur. Almadan. Çabuk. Kap kap kap. Sümer. Return the unit. Tabii ki. Tabii ki. Biz kardeşiz. Yakışmazdı zaten bizim. Öyle terbiyesiz hareketler yapmamız. Kaç dakika oldu lan? Yarım saati geçti, oynuyoruz hala. Yarım saat olmamıştır da. İşte yurdumun topraklarına yaklaşıyoruz. Yurdum insanının yurdum toprakları. Bekle. Sınırına girmeyelim ama. Ben onu halledeceğim. Hah, bak işte geldik. Buralar işte bildiğin Hatay. Hatay. Let us work together. Birlikte çalışalım. Mısır olarak Mısır kimi işgal ediyordu? Mısır kimseyi işgal edemiyordu ki ya. Tarih. Ediyor muydu? Etse de mal oluyordu sonra sanırım. Tabi. Hep böyle himaye altında kalıyor. İşte buralar Mersin. Şimdi birazcık daha gidip Hititlerle karşılaşacağız. Elam. Ah, Elamlılar. Elamlılar yıkmayacak mı ya bu Sümer'i? Kim yıkacak Sümer'i? Dur açıp bakacağım. Çok merak ettim. Bir dakika. Geldim. Şimdi aç bakalım. Aç bakalım. Sümerler. Kim yıktı lan Sümer'i? Bım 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 bırı bırı. Bulamadım. Yazmamışlar ki ya. Doğru düzgün kitap hazırlamıyorsunuz ya. Şöyle bir adam akıllı bir kitap hazırlayın.
Neyse siz araştırın. Bir bakın internet. Ne olacak? 2 dakikanızı alır. Duvar yap. Gir gir şuraya gir. Giremiyorum. Elam ne yaptın sen ya? Şimdi biz nereye şehir kuracağız? Buraya kursak 6 tane demir ve balina alırız. Ama millet açlık içerisinde iğrenç bir hayat sürer. Burada demir yok. Burada şehrimiz var zaten. Şu Chariot Archer ya, ben bu şeye götüreceğim ya. Buralara götüreceğim. Altın çağa girdik. Yoksa buraya mı kursak ya? Plains. Demir 6. 6 tane demir az değil. Aynen götür. Götür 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 çabuk. Sonraki tur. Balina da var ya. Türkiye işte ya. Barbarosçu hemen vuralım onu. Sınırına girmeyin, bunlar beni döver. 30 dakikaya geçtik herhalde. Birazcık daha oynayalım. Ben bunu kesip kesip atacağım bu sefer. Gerçi ilk bölümü izlemiş olacaksınız. Bu dediklerimi duyduğunuzda. Böyle saçma bir sistemim de vardır. Ne oluyor? Nereden vuruyor? Ha. Aferin sana. Şurada da Hitit topraklarını gördük. Hitit topraklarını gördük. Aferin size. Kırıl artık sen de ya. Buradan da Yunanlara hafiften selamun aleyküm diyelim. Şurada Truva falan olacak büyük ihtimalle. Bak şurada toprağını gör. Şuradan gitsek. Kaçırtalım şunu bir de. Şöyle. Buradan vurur lan bizi. Vurur. Başkentinde göremedik şeyi. Adam. Sonraki tur ölür o. Hadi. Sonraki tur. Bir saat falan oynayalım. Bir saat video olsun. Değil mi? Öldür. Yani bir öldürmediğin kaldı. Vuramadı salak. Bak buraya öneriyorsun da kardeşim burada ne var? Hah, bunu da keşfetmişiz.
Öldürdük. Biriyle daha kanki olacağız şimdi. Kimle? Kimseyle. Çok güzel. Bu kadar adam öldürelim. Siz çağırmadınız lan bize. Monterea. Nerede lan? Monterea. İlk defa duydum. Ah, Truva işte. Hani şu filmi. Biliyorsunuz. Truva'yı bilmeyen yoktur şurada. Çok ünlüdür. At sokuyorlar hani. Ele geçiriyorlar. O ülkenin adını da biliyordum da unuttum. İşte ya, tam şehir kuracağım yere gelir barbar kampı kurur. Kimin işçisi o? O işçiyi alacağım, bir süre sonra vereceğim diyeceğim de olmaz öyle, ayıp olur. Ne öldürdük be? 6 vurmuşuz. Ha, Kapadokya işte ya. Yurdum toprakları böyle işte. Güzel bir müzik çal ne olur ya. Dur Hitit'e bir uğrayalım. Bazen onların müzikleri çalıyor güzel. Bak ele geçirirsen Greek Warrior. Senin ağzını burnunu kırarım. Dağıtırım seni oğlum. Ben öldüreyim o geçsin, ne güzel. Vallahi döverim seni. Bunu da bitirmişiz. Ah kral, vuramadık. Vuramadık. Temple of Artemis. Artemis yapıyorlardır abicim. Nerede Artemis? Kesin yapıyorlardır. Kaç tur? 14 tur. Kesin yaparlar ya. Minor defeat yedik bir de. Al işte. 6'ya 4. Öf. Construction. Ben direkt kursam mı ki şehri diyeceğim de. Bana burayı öneriyorsun. 1, 2 tane şey satın almam gerek. 1, 2 de buradan satın almam gerek. Mantıklı. Güzel öneriymiş. Sevdim. Onu oraya göndereceğiz. Ama birazcık dolanacak. Sen de yap. Bunu da artık döndürelim artık. Salak salak şeyler çalıyor ya. Dur şu Hitit'le bir konuşalım. Güzel bir şey çalıyorsa.
Selamlar.
Dın dın dın.
Dinliyorum.
Ya çok şeyim var, bana da verin. Ne demek lan o?
Χαρίζεστε.
Ne verirsin şekere? At istemem, para da istemem.
Καίσοι ταύτα αγαθά.
Pearls. Olmaz mı? Silk.
Ουσαπός.
Usapos. Gılgamış. Hiçbir şeyin de yok senin ya.
السلام عليكم.
Darius senin de bir şey yoktur.
يوم تابلخ.
Ah!
هلاخ مر.
Şaraplara bak. Helakmar tabi. 60 altın.
بكل ربيوثي قلال ثينا شويلخ بقرب.
Olmaz. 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 Keriz miyiz lan biz? Bulmuşsun burada şeyi, malzemeyi. Bana artistlik yapın. Olympus Dağı. Ana şu şey yaptıkları da işte biliyorsunuz. Olympus Dağı'nı da bilmeyen yoktur. <clears throat> Çok önemli bir dağdır onlar işte. Yani şu anki Yunan değil de bu Yunan. Anladınız. Kaçır şunu. Şuraya tak diye şehir kuracağım zaten. Bak işte ele geçirmiş ya. Abi millet görev veriyor bana ya. The Barbarian. Al işte ya. Başkası yaptı diyor. Hani neredeydin lan diyor. Adam değilsin diyor. Öyle bir şey demiyor da. Şu şehri de görelim. Sparta değil. Athena, Atina, Atina. Sparta daha yukarıda mıydı? Aşağıda olması gerekiyor ama bilmiyorum.
تعال.
Sınır mınır açmam sana. Sen iyiydin ama olsun. Ben vuracağım onu. Temple of Artemis'i de bitir. Aferin sana. Aferin sana. Biz ne yapsak adam aynısını yapıyor. Başka bir şey mi yok ya? Bir tane Wonder yapamadık. Tamam al kazandın oyunu ya. Oyun takımı zaten. Puana bak ya. 2475 ne ya? Bir tur bekle. Stobi. İlk defa duydum. Scythopolis. Onu seninle ilk defa duydum. Geber. Yaptım zakı yık. Ha git onu yok et diyor. Tamam. Her yer barbar kaynıyor ya. İşte. Yeni bir scepter mi yapsam? Yenisini yapıp nereye koyacağız? Vahan'ın yanına değmez. Değmez, değmez, değmez. Karşılara getirsem diyorum da o da değmez. Atımız yok. Daha ne at yapıyorsun? At istemiyor mu? Aa at istemiyor lan. Çok saçma değil mi?
Ya yapma bir şey ya. Bir şey yapmanı istemiyorum senden şu an. Ne yap? Worker yap. Worker yap.